Tebriklerini iletti.
Koronavirüsle mücadele devam ediyor. Üstelik hem yerel yönetimler bazında devam ediyor hem de devlet vatandaşına bu süreçte hiçbir şeyini eksik bırakmayacağını da anlatmış oluyor. Şimdi belediyelerin bu çalışmasına ilişkin İstanbul'da, tüm Türkiye'de neler yapıldığına şöyle bir bakalım.
Bahçelievler Belediyesi, ben son gün nasıl yardımcı olabilirim?
Vatandaş koronavirüs tedbirleri kapsamında evde kalmaya devam ediyor. Belediyelerse hizmet için 7/24 nöbette. Bahçelievler Belediyesi kurduğu çağrı merkeziyle günde 5000 telefona cevap veriyor. 65 yaş üstü ve sokağa çıkma kısıtlaması bulunanların ihtiyaçları anında karşılanıyor.
Ben görevimin başındayım. Siz evde kalın.
Şu anda bu merkezimizde toplamda 60 arkadaşımız çalışıyor. 7/24 vardiya usulüyle çalışıyor. Bu koronavirüs epidemisi çıkmadan, pandemisi çıkmadan günde 100-150 tane çağrı alıyoruz. Ama şu anda yaklaşık 5000 tane çağrı alıyoruz.
Zeytinburnu'nda ise Belediye Başkanı Ömer Arısoy da Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil edecek olan Türkiye rekortmeni milli atlet Tuğba Güvenç'e koşu bandı hediye etti. Koronavirüs nedeniyle dışarı çıkamayan atlet 2021 yılında yapılması planlanan olimpiyatlara evinde hazırlanmaya başladı.
Atletizm sporuyla uğraşıyorum. Branşım 3 metre engelli. 15 yıldır bu sporu yapıyorum. Başarılarım 3 metre engelli U23 Türkiye rekorunun sahibiyim. 2016 Rio Olimpiyat Oyunları'nda ülkemizi temsil ettim. Bu süreçte antrenman yapabilmem için bana koşu bandı gönderen Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'a çok teşekkür ederim.
Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy da milli atlete başarılar diledi.
Zeytinburnumuzun hem ülkemizin medarı iftiharısın. Bu sokağa çıkma yasağı döneminde antrenmansız kalmana gönlümüz razı olmazdı.